Arkadaşlar, İzmir eğitimde Türkiye'de önemli merhaleler kat etmiş, önemli noktalara gelmiş bir şehrimiz. Büyük şehirler arasında da kendine ait özel bir eğitimde seçkin bir yeri olan şehrimiz İzmir. Ülkemizin geleceği olan gençlerimizi daha iyi eğitebilmek için sürekli gayret içindeyiz. Arkadaşlarımız gayret içinde. O anlamda İzmir'de Aliağa'da bir fen lisesi açılmasıyla ilgili de bir kararımız oldu. Biz bunu bakanlığa teklif ettik. İnşallah Aliağa'da bir fen lisesi açılışı gerçekleşecek.
Ya halkı uzunca zamandır, yıllardır bir fen lisesi arzusu vardı. Bu fen lisemize Sayın Valimizin önderliğinde inşallah Aliağa'mıza kavuşturacağız. Bu noktada İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Aliağa Belediye'miz ortaklaşa hareket edecek ve herkes üzerine düşeni yapıp şehrimize, ilçemize bu fen lisesini kazandıracağız. Ben başta Sayın Valime ve Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Aliağa'mıza ve İzmir'imize hayırlı olmasını diliyorum.